Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle ne oynuyoruz? Zula oynuyoruz. Zula savaş oyunu ve güzel bir savaş oyunu. Benim sevdiğim bir oyundur. Canlı yayınımız başladı mı diye bakacağım şimdi. Bakıyorum arkadaşlar. Şu an hala gelmemiş. Bakıyorum hemen. Gelmiş mi? Evet, şu an gelmiş arkadaşlar. Tamam, güzel. Hadi öyleyse başlayalım. Oynayalım. Ha, like atıp abone olursanız sevinirim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi yavaştan birileri gelir inşallah. Ben oyna seçeneğine bastım. Bakalım oynayacağız. Yavaştan da birileri gelir artık. Maç aranıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bekliyoruz. Şimdi başlıyor arkadaşlar.
Rakip takımı yok et.
Başladı arkadaşlar. Bu haritada ilk defa oynuyorum. Ah, hemen öldüm arkadaşlar. Çok zor. Başladık bakalım. Ah, çok zor arkadaşlar. 7-1 yeniliyoruz. Şuradan
Tam kafadan.
Evet, birini öldürdük. Mermi dolduralım. Şöyle bombamızı atalım. Onlar da attı. Ah, tam öldürecektim var ya. 66 canı kalmış. Adamlar bizi sardı. 17'ye 5 yeniliyoruz. Ah.
Burada biri var. Çok zor arkadaşlar. Pusmuşlar oraya. Şu an. Ah öldüm ya. Fark edemedim onu. O haritada hiç iyi değilim. Şeyde çok güzel oynuyorum ama. Gemi haritasında güzel oynuyorum. Ah. Hepsi buraya sarmışlar. Tamam, mermimizi dolduralım arkadaşlar.
Katil avcısı.
Mermi dolduralım. Hadi bakalım. Önüme adam çıktı. Of, öldüm bombadan dolayı. Hem de iki tane bomba attı. Ah çok zor ya. Evet. Şimdi. Ah! Silah alacağım diye öldüm. Şuradan gidelim. Ah öldüm ya. Arkadaşlar rakipler çok zor çıktı. 77'ye 22. Of adamlar sardı. Silah alacağım diye alamıyorum da. Adamlar direkt bizim mekana sardı. Çok zor. Ah öldüm ya.
Ah, 37 canı kaldı. Ah. Ben mermiyi doldururum.
Maçı kaybettin.
Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Neyse. Bir dahaki turu yeniriz. Şu an Berat izliyor herhalde. Berat abi. Berat abi izliyorsan cevap ver. Bakalım ne çıkacak. Of. Efsanevi çıktı. Şunu hemen takalım. Şimdi şuna ne yapacağız? Özelleştir diyeceğiz. Hani vardı? Yokmuş be. Hayret bir şey. Olmadı. Yokmuş. Neyse geri dönelim. Maçı başla. İptal et. İptal et, iptal. İptal edemiyorum maçı. Heh, iptal ediliyor. Haritayı rastgele. Aa, ama iptal ediliyor deyip maçı başlattı. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Ya of. Hadi bakalım maç başlıyor. İnşallah bu tur güzel oynarız.
Rakip takımı yok et.
Hadi bakalım. Çanakkale'deyiz. Dürbünlü silahımız da yok. Şöyle. Ah öldük ya. Şu keskin nişancıyla oynayacağım.
Ah öldüm ya. Şuraya çıkayım. Eğilelim. Aa bak bu güzelmiş, bunu al. Aa öldük ya. Şuradan pompalıyı seçelim. Pompalıyla oynayacağız. Bu ne? Yok çok iyi değil bu. Pompalıyla yürüyoruz bakalım. Ah ya 13 canı kaldı. Taramalıyı seçelim. Ah. Ben de sniper oynayacağım. Bu harita tam sniperlık ya. Çünkü uzak bir harita. Ah. Çıkar çıkmaz vurdu ya. Ben pompalıyla devam edeceğim. Çıkamıyormuşuz. Ah ya. Mal gibi şeye düştüm. Çukura. Taramalıya geçem artık. Ah orada bir adam vardı ama sis bombası attılar. Ah. Hiçbir şey takamıyoruz ki. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakmam lazım.
Tamam. Devam edelim. Şimdi buradan adam bulmam lazım. Ah, adam direkt vurdu. Burada keskin nişancı var. Çok zor ya bu arada. İlk defa oynuyorum bu haritada. Şimdi burada beklesem. Canım 10. Şöyle mermi dolduralım. Ah, öldüm. Ama 10 canı kalmış ya. Kafadan vuracaktım da zaman yetmedi. Bir şey olsun. Of, adam felaket vurdu. Şuradan şöyle geçelim. Direkt vuracaktım ama adam çok hızlı vurdu. Adamlar da şeyi var. Dürbünlü silah var. Taramalı ama. Taramalıya dürbün takmışlar. Ondan iyi oynuyorlar. Taramalıda dürbün olsa güzel. Hopluyorum çünkü adam bana vuracak. Mermi doldururken. Yine öldüm ya. Şöyle bombamızı atalım. Havada patladı. Buraya taramalıyla gelmek lazım. Şimdi gidelim bakalım. Sardık onları. Biz mavi takımdık değil mi inşallah? Yeniyoruz çünkü. Mavi takımsak yeniyoruz. Aa tamam, dürbünlü silah. Ama ölmemem lazım bir dakika. Ah! Tam girecektim, vurdu ya. Şimdi
Lider katili.
Ah! Adamın kalkanı vardı. Hemen koşalım. Şuradan şöyle geç. Böyle atla. Ah, arkamdan vurdular ya. Bir dahakine pompalar. Şurada bir zırhım vardı. Zırhım da yok artık. Adam ateş etti. Sağa kaydım. Sağa kayınca da boşluktan aşağı doğru düştüm. Böyle bir şans yok. Ah. Keskin nişancıyla oynayayım. Ah. Geç kaldım. Şuna basayım da bir dahaki tur olma. Bir. Koş. Ah, öldüm. Tamam, öldürdüm bir tanesini. Saklan. Mermi doldur. Geri aynı yere git. Biz hangi takımdık ki?
Maçı kazandın.
Kazanmışız be. Vaa! Biz demek ki mavi takımmışız. Ben de mavi takımız diye biliyordum da. Hadi bakalım. Devam edelim.
Güzel. Kasa açalım. Of güzel, çok güzel bir silah verdi, hemen takalım. Ama bir günlükmüş. Süresi bitti bitti bitti. Bir adet. 24 saat. 2'ye tak. Ekstralar. Hiçbir şey yok mu ya? Allah Allah. Karakterler. Geliyor karakterlerimiz. Haritayı değiştirelim, ne yapalım? İnşaat değil, gemi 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 çok güzel. Gemi en sevdiğim haritadır. Sonra da inşaat en sevdiğim haritadır. Gemiyle iyiyimdir ya gemide. Gemiyi A'dan Z'ye kadar biliyorum zaten. Ve altın 11 altın seviye olmuşuz. Çok güzel. Gümüş 96. Ben gümüştüm. %96 kal vardı. %4 gelseydi altın olacaktım. Şu an altınım %11 ilerlemişiz. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şimdi hadi bakalım. Başla, rakip takımı yok et diye başla. Neden başlamadı? Allah Allah. Neden başlamadı ki? Bir şey mi oldu ki? Fareyle tıklıyorum yine olmuyor. Ya benim bağlantımda sıkıntı var ya... Ha, şimdi başladı.
Rakip takımı yok et.
Tamam. Ama ben bundan <laughs> başlamak istemiyordum. Bana bunu ver. Öldük işte. Taramalı olmasa böyle olur. Tamam, şimdi taramalı var. Kimse beni görmez. Şuraya pusacağız şimdi.
Aha aşağı düştüm, neyse. Adam çok çok net vurdu beni. Çok öne çıkmışım. Şimdi taktiğimi uyguluyorum. Şöyle eğilelim. Atalım. Şu arka kapıda. Ah, adam beni bıçakla öldürdü. Arkamdan gizlice gelmiş. Adam gitmiş. Buradan dalarsın güzel. Buranın üstünde adamlar var. Şimdi ben onların mekanına doğru gidiyorum. Burada pusacağım. Hadi bakalım. Geliyor. Çıkmadı Ertuğrul Bey. Niye kimse çıkmıyor ki? Şimdi buraya pusacağız. Şu an adamların mekanındayım. Aha, birinin ölmesini bekliyorum. Öldü çoğu kişi. Tamam ama beni kimse görmeden ben nasıl öldürmemi bekliyorum ki? Adamlar hemen başlıyor. Şuraya pusayım bari.
Tam kafadan.
Tamam. Ah! Öldüm ya. Biz sarıymışız. Sarılar 3 farklı yeniyor şu an. Güzel. Yine onların mekanına doğru gideceğim. Onların mekanını bastık. Bastık. Ah! Dakika bir gol bir öldük. Öldük. Şu keskin nişancıyı denem bakalım. Oh, direkt öldüm. Tamam, şimdi keskin nişancıyla geleceğim. Of, bu çok iyiymiş. Ah ya, bombayla öldürdüler. Şimdi ben onları silahla öldüreceğim. Bu silah çok yavaş koşuyor.
Ah, vuracaktım ya. Olamaz. Hepsi bizim mekana ödül almaya gelmiş. Taramalıya. Tamam, şimdi bittiniz. Ah, arkadan vurdu. Geliyor. Ah, adam iki kişi öldürdü. Oha. Hemen alta düştüm, öldürdüm ben böyle. Şurada. Ah, iki kişi sardılar. Güzel bir silah bulmam lazım. Orada adam var. Güzel, tamam güzel. Adam öldürdü. Silah aldık, mermi dolu. Agu varmış. Agu. Agu yerine buna. Hayır ya, alttakini öldürüyordum. Tam beni o beni öldürdü ya. Vallahi böyle bir şans yok. Bu kötü. Ya abi, çıkar çıkmaz ölmenin amacı. Çıkar çıkmaz ölüyorum ben ya. Neyse, onların mekanına doğru gidiyorum. Ah! Çıkar çıkmaz öldürdü. Sağdan gidiyorum. Sağdan gidiyorum. Ah! Bu kız beni öldüreli kaç kere oldu? Git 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 git. Çık. Allah'ım, adam 3 kişi gelmiş ya. Çok zor.
Ah. Ah, daha çıkar çıkmaz vuruyor ya. Kaybettik. Kaybettik. Adam bir kişi öldürse kazanıyor. Kaybettik.
Maçı kaybettin.
10 farkla kaybettik ya. Of, Türkiye formalı güzelmiş. Şunu da açalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka canlı yayınlara yine katılırsınız. Görüşmek üzere. Görüşürüz.